Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 9. sınıflarda konu anlatım videolarına devam ediyoruz. Artık böyle yazılı konuları yavaş yavaş toparlanıyor. Yanımızda Çekmeköy Başarı Merkezi'nden Halil hocamız var.
Herkese merhaba.
Hocam ne işleyeceğiz bugün?
Köklü ifadelerin artık son videosu. Köklü ifadelerin eşleniğine bakacağız. Köklü ifadelerin yaklaşık değerine bakacağız. Son olarak da bunları sıralayacağız. Bitecek.
Hemen başlayalım. Öncelikle eşlenik kavramı nedir? Amaç köklü ifadeyi kökten kurtarmaktır. Bunu daha önceden söylemiştik size. Mesela kök x'in eşleniği dediğimizde kök x'i ne ile çarparsak en basit düzeyde bu arada kökten kurtulur. Bunu düşüneceğiz. Köklü bir ifadeyi kendisiyle çarparsak kökten kurtuluruz.
Kökten kurtulur
Yani kök x'in eşleniği yine kök x'tir diyebilir miyiz o zaman?
diyebiliriz hocam.
Kök x çarpı kök x ne olacaktır? X. O zaman kök 7'nin eşleniği nedir?
Buna göre kök 7 olur. Kök 7 ile çarparsam çünkü rahat olur.
7 olacaktır. Kökten kurtulacaktır. Peki 2 kök 5'in eşleniği, bu kavram çok kullanılmaz. Onu söyleyeyim size. Ama amaç kökten kurtarmak ya. Şöyle soralım. 2 kök 5'i neyle çarparsak kökten kurtarırız?
Kök 5.
Kök 5 ile en az kök 5 ile çarptığımızda 2 çarpı kök 5 kök 5 kök 25 yani 5 olacaktır. 10. Şimdi tabii ki kimse size durup dururken 2 kök 5'i kök 5 ile çarpın demez ya da kök 7'yi kök 7 ile çarpın. Ne gibi durumlarda yaparız biz bunu? Diyelim ki 14 bölü kök 7. Ne söylemiştik daha önceki videolarımızda hatırlayın.
Bir spoiler vermiş.
Paydada köklü ifade bırakmayız.
Evet.
Bırakmamak için bunu eşleniğiyle genişletelim. Çarpalım da değil, genişletelim. Kök 7 midir?
Hı hı.
Yukarısı 14 kök 7 olacak. Aşağısı kök 7 çarpı kök 7 yani 7 olacak. 7 ile 14 sadeleşecek 2. Var mı sorun?
Yok.
Kök x artı kök y'nin eşleniği, yani bunu neyle çarparsak kökten kurtarırız? Aradaki işaretin eksilisidir.
Hı hı.
Sebebi ortaokul yıllarında öğrendiğiniz bir şey vardır. İki kare farkı. Bir artılı bir eksili olduğu zaman harfli ifadelerden hatırlayın. İki kare farkı alırdık. O zaman bu kök x'in karesi eksi kök y'nin karesi olacaktır.
Hı hı.
Hoppacık hoppacık içi dolu turşucuktan x eksi y çıkar cevap. Anlaştık mı?
Şu değil mi hocam söylediğiniz?
Ha, burada varmış evet.
Özdeşlik. Evet.
Böyle elim burada olduğu için, benim elim kocaman olduğu için onu göremiyorum. A kare eksi b kare neydi? A artı b ile a eksi b'nin çarpımı. A artı b var elimde. Bunu a eksi b ile genişletirsem a kare eksi b kareyi elde edeceğim. Bunu da nasıl yapacağız mesela? 1 bölü kök 5 arkada vardır da gene de ben burada göstereyim değil mi?
Hı hı.
Kök 5 eksi kök 3 var. Ha, bunu ben kök 5 artı kök 3 ile genişletirsem bu ifadeyi kökten kurtarırım diyeceğim. Peki x artı kök y'nin eşleniği?
Aslında bundan pek farklı değil değil mi hocam? Burada da yine iki kare farkı yapacağım. X eksi kök y diyeceğim.
Dedik. Peki. Hadi bu soruları çözelim. Yani hepsini de böyle buraya sıkıştıralım. Tamam mı Halil Hocam? İkinci bir kağıt harcamı 20 tane örnek burada olsun. İlk önce bu.
Evet.
Kök 5 artı 1.
Kök.
Yukarısı 4, <laughs> ağzına tıkıyorum lafı, kusura bakma.
<laughs> Yok hocam estağfurullah.
4 kök 5 artı 1 olacak. Aşağısı 2 kare farkı olacak. Yani kök 5'in karesi 5, 1'in karesi 1.
Hı hı.
Bu kaçtır?
4.
4. Şimdi 4 yukarıda çarpım konumunda bir tane 4 var ya, bununla sadeleşir. Yukarıda kök 5 artı 1 kalır.
Harika.
Ha, kolay olanı kendine aldın.
Hı, peki.
Bu ne olur?
Şimdi burada da aşağıda kök 5 var. Kök 5'i neyle çarparsam 5 olur? Kök 5. Kök 5 ile genişletiyorum. Yukarısı 5 kök 5. Aşağısı 5. 5'ler gitti.
Neden 5? Kök 5 ile kök 5'in çarpımı kök 25 yani 5.
5'in çarpımı.
Hoppacık hoppacık içi dolu turşucuk.
Aynen öyle.
Burada 2 kök 5 var. Kök 5 ile genişletirim.
Hı hı.
3 kök 5 bölü 2 kök 5 çarpı kök 5'ten 2 çarpı 5. Başka bir şey yapamam. 3 kök 5 bölü 10. Zaten başka bir şey yapmama da gerek yok. Kökten kurtardım mı paydayı?
Hı hı.
Kurtardım. Bunu kök 3 ile genişleteceğim. Tamam. Ama 27'yi de düşüneyim. Payda da kök yok. Doğru ama bu neydi?
3 kök 3 4. 9 kere 3'ten. 9'u dışarı aldım.
9 kere 3'ten 9 çarpı 3'ten 3 kök 3'tü.
Hı hı.
Eksi. Bu 9 kök 3 bölü kök 3 çarpı kök 3 3.
3.
Bununla bu sadeleşir 3. 3 kök 3 eksi ne olur?
3 kök 3 0.
0.
Gitti.
Bu bende, bu sende. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bunu eşleniği olan 3 eksi kök 5 ile, bunu da eşleniği olan 3 artı kök 5 ile çarparım.
Hı hı.
Bu arada dikkat edin. Zaten payda da eşitlenmiş oluyor birbirleriyle çarpıldıkları için.
Hı hı.
Şöyle yer olmadığından şuraya yazacağım. Yukarısı 4 çarpı 3 eksi kök 5 değil mi?
Hı hı.
Eksi paydaları eşit olacağı için tek payda da yazacağım. 4 çarpı 3 artı kök 5 bölü. Payda ne olacaktır? 3 artı kök 5 ile 3 eksi kök 5'in çarpımı 2 kare farkından 9 eksi 5 yani 4.
Birincinin Evet.
Düzenliyorum. 4 kere 3 12. 4 ile eksi kök 5'i çarparsam eksi 4 kök 5. Eksi 4 ile 3'ü çarparsam eksi 12.
Hı hı.
Eksi 4 ile kök 5'i çarparsam eksi 4 kök 5. Bölü aşağıda 4 vardı. Hoppacık hoppacık. Eksi 8 kök 5 bölü 4'ten eksi 2 kök 5 olacaktır. Sonuç, hadi vallahi sana acıdım. Acıdığım için yeni kağıt vereceğim. Oraya yazacağım, çözeceğim. Yoksa Çözülmez bu, değil mi?
Evet, biraz daha zor olur.
Kök 125 artı 1 bölü 2 eksi kök 3. Evet, buyurun hocam.
Şimdi burada da aslında yine eşleniğiyle çarpacağım. Eşleniğiyle çarpmadan önce tamam.
Ya da şunu vereyim hatta size, daha güzel kalem.
Şimdi
Ha, şuraya da çiçekler yapayım ben.
<laughs> önce ilkine bakıyorum. 20 bölü kök 125 demiş. Kök 125'i ben bir kısmını bir kök dışına çıkarsam.
Omlet olur.
Kök 125 aslında 25 çarpı 5 demek. 5'i dışarı aldım. 5 kök 5 olacaktır. 20 bölü 5 kök 5. Evet, bunu kök 5 ile genişleteceğim zaten. Ama şu 5 ile de şu 20 önceden bir sadeleştirsem. 4 bölü kök 5 kalsa. Bunu kök 5 ile genişletirsem eğer ne kalacaktır? 4 kök 5 bölü 5. Şimdi bu buymuş.
Hı hı.
Geldim buna. Bunu neyle genişletmem lazım? Burada eşleniğine bakıyorum. 2 eksi kök 3. O zaman tam tersi 2 artı kök 3 ile çarpıyorum. Bunu 2 artı kök 3 ile çarparsam yukarıda 2 artı kök 3. Aşağıda birincinin karesi 4, ikincinin karesi 3. Çıkardım 1. Aslında 2 artı kök 3'müş. Hemen geldim buraya. 2 artı kök 3'ü yazdım. Bitti.
Aslında bu şekilde cevap şıklarını da görebilirsiniz. Öğretmeniniz bilinçli olarak bu şekilde bırakabilir ama kitaplar, özür diliyorum. Öğretmeniniz tam bir paydada toplayın diyebilir. Bunun paydasını 5'e genişletmenizi isteyebilir. Ne olur? 4 kök 5 artı 2 kere 5 10 artı kök 3 çarpı kök 5 konuşabilsem 5 ile kök 3'ün çarpımı 5 kök 3 bölü 5.
5 kök 3.
Bu şekilde de bırakabilirsiniz.
Evet.
Fevkaladenin fevki. Oo, şimdi çok güzel bir soru.
Güzel bir soru.
Kök 5 artı kök 7, kök 7 eksi kök 5. Hatta ve hatta kök 5 artı kök 7 yerine hani işlem yapacağım görüyorum. Ama benim gönlümden geçen sıra büyük sayı hep önce yazılır ya.
Hı hı.
Kök 7 artı kök 5. Bunun yerine kök 7 artı kök 5 yazsam bir şey değişir mi?
Değişmez.
Değişmez. O zaman ilk önce bunu yazdım. İlk adım. Şimdi yerine yazıyorum. Kök 7 artı kök 5. Kök 7 eksi kök 5. Kök 7 eksi kök 5. Kök 7 artı kök 5 artı 2. Hiç üşenmiyorum. Şimdi bunu eşleniğiyle çarpacağım. Amacım paydayı eşleniğiyle çarpmak, kökten kurtarmak için. Bunu da kök 7 eksi kök 5 ile çarpacağım. Hazır mısınız? Şimdi yukarıda kök 7 artı kök 5 vardı. Aşağıda da kök 7 artı kök 5 var. İkisini çarparsam kök 7 artı kök 5'in karesini elde edeceğim, değil mi?
Hı hı.
Bunun karesini formülden gidebilirsiniz. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Birincinin karesi 7 olur.
Hı hı.
Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 kök 35 olur.
Doğru.
İkincinin karesi 5 olur. Paydada ne var?
7 eksi 5'ten 2.
2. Artı. Burası da aynı şey. Yukarısı kök 7 eksi kök 5'in karesinden birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi. Payda da ne olur? Yine 2. Artı 2 mi var bir de?
Hı hı.
Bunların paydaları aynı. O zaman bunları toplayalım yukarı varı. Ah!
Kesinlikle.
2 kök 5 eksi 2 kök 5. Hoppacık hoppacık mı?
Gitti.
7 5 daha 12.
12.
12 de burada 24. 24 bölü bir tane 2. Niye 24 yaparım? Çünkü yüksek bir değer çıktı.
<laughs>
Artı 2 burada duruyor. 24 hepsinin tabanı aldı 2'yi. 24 bölü 2 12.
12, 14.
2 daha. Gerçekten mükemmel bir çözümdü. Öğretmenim efendim. Oluşabilecek sorunlardan bahsediyorum. 8. sınıfta diyelim ki harfli ifadeleri çok dikkatli izlemediniz ve kök 7 artı kök 5'in karesi nasıl alınır bilmiyorsunuz. Önemli değil ki. Ezberlemek zorunda değilsiniz. Kök 7 artı kök 5'in karesi bu değil midir? Yazın ve dağılma özelliğiyle teker teker çarpın. Yine aynı sonuca ulaşırsınız.
Yine bu gelecek.
Buyurun hocam. Kolay soru sizin hocam.
Şimdi <laughs> köklü sayının yaklaşık değerlerine geldik. Şimdi burada da şöyle bir şey var arkadaşlar. Buradaki ifadelerin hiçbiri kök dışına çıkmıyor. Dolayısıyla bunların bir tam sayı değeri yok. Ama bunlar bazı tam sayılara yakın sayılar. Mesela kök 26 ne yaparsak yapalım kök dışına çıkmıyor. Ama sonuçta ben bunun kök 25'e çok yakın olduğunu biliyorum. Kök 25'ten büyük bir sayı. Kök 25 5 olduğuna göre bu sayı aslında 5'ten büyük ve neyden küçük olacak? Kök 36'dan küçük olduğu için 6'dan küçük olacak.
Yazayım hocam onu. Kök 25 ile kök 36 arasında. Demek ki 5 ile 6 arası.
5 ile 6 arası.
Buyurun.
Harika. Bazı sorularda şu da önemli oluyor arkadaşlar. Bazı sorularda sadece 5 ile 6 arasında olduğunu bilmen yeterli oluyor. Bazılarında 5'e mi yakın 6'ya mı yakın bunu da ekstradan düşünmen gerekiyor. Bu soru mesela bu 5'e daha yakın. Şimdi buna geldim. Kök 36'dan büyük, kök 49'dan küçük yazalım öncelikle. 36'dan büyük, kök 49'dan küçük. Dolayısıyla 6'dan büyük, 7'den küçük bir sayıymış.
6'ya daha yakın.
Aynen öyle. 6'ya daha yakın. Geldim kök 143. 143'te yine bir tam kare ifade değil ama ona çok yakın bir tam kare var. 144. Yani aslında bu sayı 12'ye çok yakın ama 12 değil. Gelelim şuraya bir hemen. 144 12'nin karesini yazdım. 11'in karesi de buradan kök 121. Demek ki bu sayı 11 ile 12 arasındaymış dedim.
12 olacakmış olamamış.
Aynen ucundan dönmüş. Aa, burada küp kök var. Küp kök 35. Şimdi karekökte ne yapacağım anladım. Küp kökte de aslında yine benzer bir şey yapacağım. Şimdi bu arkadaş eğer içeride 35'ten küçük bir küp düşünüyorum. 27 mesela.
Hocam burada özellikle özür dileyerekten küp kök ya. Şimdi direkt kare kökler aklımıza gelebilir ama küp kökler gelmezse şunu düşün. 1'in küpü 1.
Hı hı.
2'nin küpü, 3'ün küpü, 4'ün küpü, 5'in küpü düşünün. Bu 8'dir. Bu 27'dir. Bu 64'tür. 27 ile 64 arasında.
Evet, 27 ile 64 arasında.
Yani küp kök 27 ile Küp kök 64 arasında. O zaman kaçtır bu sayı? 3 ila 4 arasında.
3 ile 4 arasındadır.
Hangisine yakın?
3'e daha yakın.
3'e daha yakın.
Şimdi burada ne yapacağız? Burada da aslında yine hocamızın dediği gibi o zaman şöyle yazalım. 1 üstü 5 mesela.
Hı hı.
1. 2 üstü 5 32. 3 üstü 5 kaçtı? 243 müydü?
Evet.
243. Evet, çıktı zaten. Demek ki bu arkadaş da 5. dereceden kök 32 ile 5. dereceden kök 243 arasında tam sayı olarak da 2 ile 3 arasında bir sayıdır.
2'ye çok daha yakın.
Yakın.
Evet, devam ediyoruz. Şekildeki tarlanın uzun kenarı 8 kök 2 metredir. Kök 2'nin yaklaşık değeri 1.4'tür. Yaklaşık 11 metre gibi bir şey. Bir de uzun kenarı. Garip. <laughs> 11 metre uzun kenar mı olur? Bu bir adımın uzunluğu 80 santimetre olan bir adam tarlanın uzun kenarının kendi adımı ile kaç adım olduğunu ölçmek istiyor. Buna göre adımları ile ölçtüğünde yaklaşık kaç adım saymış olur? Santimetre cinsinden vermiş değil mi? O zaman bunu da santimetreye cinsinden çevirsem, santimetreye cinsinden çevirsem sanki daha kolay olacak.
Kaçla çarpmam lazım? 100 ile çarpacağım.
8 kök 2 çarpı 100. Doğru mu?
800 kök 2 oldu. Doğru.
800 kök 2 ama kök 2 santimetrenin yaklaşık değerini bilmesi lazım. Biraz zorlanır mı?
Şu anda daha hemen şartlıyorum. Önce bölme işlemini de yapalım bence.
Nasıl bölmüş? 80, ha şey tam.
80'e bölelim. İyice temizlensin ifade.
80'e bölünüyor zaten. 800 kök 2 santimetre. Her adımı 80 santimetre olduğuna göre 800 kök 2'yi 80'e bölelim. 10 kök 2 adım. 10 kök 2 adım ne demektir bilemiyorum. Ama onu içeri atarsam kaç olarak girer?
100 olarak girdi.
Karesini alır. 100, 200.
200.
O zaman kök 200'ün yaklaşık değerini bulmam lazım. Hemen az önce yaptığımız işlemi yapalım.
Kök içinde 196.
14'ün karesi 196'dır. 15'in karesi 225'tir. Bu kök içerisinde 196 ile kök içerisinde 225 arasında. Yani 14 ila 15 adım. Buna göre adımları ile ölçtüğünde kaç adım saymış olur? 14 adım saydı. Azıcık bir şey zaten. Kök 4 santim böyle 1-2 santimetrelik bir boşluk kalır.
Evet.
Ama cevap şıklarına zaten 15'i koymamışlar, o yüzden hatalı olmasın diye soru. Yaklaşık olarak 14 adım atması gerekir. Var mı sorun?
Evet, güzel bir soru hocam.
Evet, buyurun hocam.
Evet, geldik köklü sayılarda sıralamaya. Köklü sayıları sıralarken ne yapmamız gerekiyor? Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın burada da yazdığı üzere dikkat etmemiz gereken ilk şey köklerin derecesi olmalı. Bakın köklerin derecesi ne, ne, ne. Yani üçü de aynı olduğu takdirde sen gidip içlerindeki sayı kaçsa, hangisi büyükse büyükten küçüğe doğru sıralayabilirsin. Ama bakın kilit nokta, tekrar söylüyorum, köklerin derecesinin aynı olması gerekiyor. Eğer köklerin derecesi aynıysa ne yapacağız? Önceki sayfalarda öğrendiğimiz gibi köklerin derecesini aynı hale getireceğiz. Peki geldim bu soruya.
Karekök 3, karekök 5 ve karekök 26 sayılarını sıralayınız demiş. Bakıyorum hepsi karekök. Yani dereceleri aynı. Dolayısıyla büyükten küçüğe dümdüz sıralayabilirim artık. Baktım 26 en büyük, 5 ortanca, 3 en küçük, x küçüktür, y küçüktür, z.
Burada özellikle bir şey söylemek istiyorum öğrencilere. Basit kesirlerle ilgili genellikle şüpheniz olur. Basit kesirlerde sayı üst büyüdükçe sayı küçülür ya. Bu sıralamada o geçerli değil. Çünkü bir sorun yok. Mesela 1 bölü 16 küçüktür 1 bölü 4. Değil mi? Karekökünü aldığınızda bu 1 bölü 4 olacaktır. Bu 1 bölü 2. 1 bölü 4 1 bölü 2'den hala küçüktür.
Değişen bir şey olmayacak.
Hapşıracağım, hapşıramıyorum.
Evet.
Ama diyelim ki dereceleri aynı değil. Ne yapacağız? Derecelerini eşitleyeceğiz. Senin burada gizli bir 2 var. Üstünde 1 var. Senin üstünde de 1 var. Senin üstünde de 1 var. 2, 3, 6. 6 da eşitlenir. Bunu 3 ile genişletirim. Bunu 2 ile. A sayısı 3 kere 2 6. 6. dereceden 2 üzeri 3 olacak. Yani 8. B sayısı 2 kere 3 6. 6. dereceden 3 üzeri 2 olacak. Yani 9. C sayısı 6. dereceden 12. Bu durumda en büyük C, sonra B, sonra A olacaktır.
Evet.
Çok güzel çözüm için geçiyorum hemen.
Geldik son soruya.
Bu şekilde verilen bahçenin 3. kenar uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz?
Burada arkadaşlarımızın geçen yıldan biraz geometri hatırlaması lazım.
Üçgen eşitsizliği. Neydi üçgen eşitsizliği? Bir üçgende şöyle yapalım. A, B, C. Herhangi bir kenar. Diğer iki kenarın farkının mutlak değeriyle toplamı arasında olmak zorunda. Yoksa üçgen oluşturulamaz. Neden? Kaplumbağa deden. Şimdi aslında bu çok basit bir şey. Mesela bu üçüncü kenar diyelim. Şu iki kenarın toplamı bu üçüncü kenardan büyük olmak zorunda. Küçük olursa şu ikisinin toplamı dediğimizde şu şekilde açarız değil mi? Şu kenardan küçük olduğunu düşünün. Nasıl uçlarını birleştirip bir üçgen yapabilirsiniz?
Mümkün değil.
Yapamazsınız. Mantıksız, o yüzden böyle bir kural var. O zaman kök 20 artı kök 40. Hatta şöyle diyeyim. Mutlak değer içerisinde kök 40 eksi kök 20 ile x kenarı diyelim.
Hı hı.
Kök 40 artı kök 20 arasında. 20'de içeride 5 mi kalıyor?
Hı hı.
Kaç kalacak?
2 kök 5.
2 kök 5. Bu 16, 8 çarpı 5. Bu da 2 kök 10. Doğru mu?
Evet doğru.
Oo, çok zor olacak ama bunun değeri. Nasıl hesaplayabilirim?
Şöyle kök 10'un parantezine alsak nasıl olur ki?
Yani kök 10 parantezini alarak değil. Yani sanki böyle yaklaşık değerlerden gidebilirim ama tam olarak gidemiyorum.
O da mantıklı.
Yani kök dışına çıkarmaya çalıştım. Birinde kök 10 var, bir yaklaşıktan gideceğim.
Kök 40 hangi iki sayı aralığında?
36 ile 49 arasında, yani 6 ile 7.
30'a. Hangisine daha yakın?
6'ya daha yakın.
6.2 gibi bir sayı diyelim kök 40'a.
Tamam.
6'ya daha yakın olduğu için. Kök 20 hangi iki sayı arasında?
Bu da 4 ile 5 arasında.
Şu kök 16 ile kök 25.
Kök 16 ile kök 20.
Bir de tam ortada gibi değil mi?
Evet.
4, o zaman buna da 4,5 diyelim.
Diyelim, çok mantıklı.
Yaklaşık mantık yürütüyorum şu anda. <clears throat> 6.2'den 4.5'u çıkartırsak 1.7 x sayısı.
1,7, evet.
6.2 ile 4.5'u toplarsak 10.7.
10.
Şimdi bulacağım değer bu aralıkta bir yerde olmalı yaklaşık. Bu aralığın çok dışında bir değer olursa muhtemelen olmayacaktır. 9 bu aralıkta mı?
Aralıkta.
Aralıkta. Peki 4'ü içeri atarsak 16 kök 96. Kök 96 kök 81 kök 100 9 10 aralığında.
9'un oranında. Bu da olur.
9 kök 90 3 9 olarak girecek.
Kök 90. Hı hı, bu da olur.
Kök 90 bu da olur. 6 36 36 kere 108 kök 10 kök 11 arasında yakın.
3, 108. Ama ona daha yakın olduğu için bence bu da olur.
10 11 arasında ve ona daha yakın doğru. 36 5 180 yani 36 olarak girecek.
Abi çok uçtu.
180 çarpı 36 çarpı 5 180 180 144'ten büyük, 12'den büyük, 169'dan büyük, 13'ten büyük.
Evet.
13 ila 14 arası bu çok uzak. O zaman bu olamaz.
Hayır.
Bakın tekrar söylüyorum. Sayıyı kök dışına çıkartarak yapmayı denedim. Ama vicdanım el vermedi çünkü sonuca ulaşamıyordum. O yüzden ne yaptım? Yaklaşık değerleri düşünerek hamle yaptım. O yaklaşık değerler bana bu sayının yaklaşık olarak şu ikisi arasında olduğunu gösterdi. Ama kök 180 13 ile 14 arasında bir sayı, yani aradığım değere çok uzak, yanlış cevap o diyoruz ve burada tamamlıyoruz. Evet, üslü sayı var, köklü sayı var. Buralardan yazılı olacaksınız artık. Yazılı çalışmalarında hepinizi bekliyoruz. Yani yazılı çalışmaları yapacağız sizinle ama Çekmeköy Başarı Merkezi'nde Halil hocamız sizleri ücretsiz olarak yazılı çalışmasına hazırlayacak. Kendisini ziyaret edebilir, orada çalışabilirsiniz. Gitmeden önce basarimerkezleri.com adresinden ilk önce bir Çekmeköy Başarı Merkezimizle iletişime geçin. Hocamızın müsait zamanlarını öğrenin, ona göre hamle yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.